Ne kadar kabuldeysek o kadar iyileşiyoruz. Gerçek iyileştirir diyorum ben. Bizim burada yaptığımız şey duyguları iyileştirmek. Yani biz aslında fizik bedene yardım ediyoruz. Biz başka hiçbir şey yapmıyoruz. İyileşme dediğimiz şey kişinin tamamen şifaya açık olmasıyla ilgili bir durum.
Kıymetli dostlar, yine bir Hayattan Sesler programında yeniden birlikteyiz ve çok güler yüzlü bir konuğum var. E F T eğitmeni ve uzmanı Journey Akademi kurucusu Gülay Gecü hanımefendi. Gülay Hanım, öncelikle hoş geldiniz.
Hoş buldum. Teşekkür ederim.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkürler, iyiyim. Sizler nasılsınız?
Ben de iyiyim, çok teşekkür ederim. Gülay Gecü kimdir, neler yapar? Sizi sizden dinleyelim biraz.
Tabii. Ben E F T eğitmeni ve uzmanıyım.
Hı hı.
Dört çocuk annesiyim. Merkezi İngiltere'de bulunan Journey Akademi danışmanlığının da kurucusuyum. Ve uluslararası sertifikalı E F T eğitimleri düzenliyorum. Aynı zamanda E F T seansları da alıyorum ve aile dizimi kolaylaştırıcısıyım.
Peki şimdi E F T dedik. Şimdi bize biraz E F T'den bahseder misiniz? E F T nedir?
E F T, İngilizcesi Emotional Freedom Techniques olan duygusal özgürleşme tekniğinin kısaltılmış halidir aslında.
Hı hı. Hı hı.
Bizim meridyen kanalları dediğimiz ama bizim gözle görmediğimiz, bedenimizde enerji akışını sağlayan ve bu enerji akışlarının, bu meridyen kanallarının kesiştiği akupunktur noktalarına ellerimizle yaptığımız hafif dokunuşlarla hem fizik bedeni hem de ruhumuzu dinlendirdiğimiz ve iyileştirdiğimiz bir terapi tekniğidir.
Hı.
bin dokuz yüz seksenli yılların başında Amerika'da keşfedilen bir teknik ve yaklaşık kırk yıldır tüm dünya genelinde uygulanan ve son yıllarda Türkiye'de de yaygınlaşan bir terapi tekniği E F T.
Peki, e, siz E F T ile ne zaman tanıştınız? Biraz bu yolculuğunuzdan bize bahseder misiniz?
Ben E F T ile aslında dokuz yıl önce tanışmıştım.
Hı hı.
Kendi sağlık sorunlarımı bir çare ararken karşıma çıktı, doktorum tarafından bana uygulanmıştı o dönemde. Ama hani o zamanlar tabii enerji terapileri, enerji teknikleri çok bilinen teknikler değildi. Ama yaklaşık üç yıl sonra falan, yani iki bin on beş gibi E F T'yi hayatıma almaya başladım.
Hı hı.
Kendi sağlık sorunlarım, işte tiroid, erken menopoz, bronşit gibi birçok sağlık sorunum vardı. Ve aynı zamanda panik atak hastasıydım.
Hı hı.
Bunları E F T tekniğiyle iyileştiğini deneyimleyince kendimde eğitimlerini almaya karar verdim.
Hı hı.
Eğitimlerini aldıktan sonra da hızlı bir şekilde hayatımda güzellikler olmaya başladı.
Değişiklikler oldu.
Ve ben bunun eğitimini almak üzere İngiltere'ye doğru yola koyuldum.
Hı hı.
Yaklaşık beş yıl önce, beş yıldır profesyonelce E F T uzmanlığı yapıyorum.
Peki bu süreçte, e, siz olumlu sonuçlar aldığınızda bundan tamamen kurtulabildiniz mi?
Hı hı. Evet, Şu an hiçbir sağlık sorunum yok. Bu bahsettiğim sorunlarla ilgili hiçbir problem yaşamıyorum.
Az önce akupunktur tekniğinden bahsettiniz.
Hı hı.
Aslında biraz birbirine eşdeğer bir benzerlik diyebilir miyiz? Şimdi orada uy-, e, akupunkturda belirli bölgelere hani uyarı amaçlı yapılan bir iğne tek-, iğne tekniği.
İğneler, iğneler kullanılıyor. Hı hı.
Bunda da vuruşlarla herhalde, e, uyarılar yapılıyor vücuda.
Evet. Evet, tapping dediğimiz e, vuruşlarla sinir uçları harekete geçirilerek e, ihtiyacımız olan hormonlar salgılanıyor.
Hı hı. Hı hı.
Ve bu hormonlar salgılandığında bizim amigdala dediğimiz hatıraların kaydolduğu bölgeye güvendesin sinyali göndererek biz oradaki e, en olumsuz hatıraları temizleyip yerine e, pozitif olumlamalarla orayı e, şifalandırmış oluyoruz.
Evet, yani anladığım sadece vücut sağlığı değil, aynı zamanda psikolojik sağlık yönünden de etkili oluyor bu yöntem anladığım kadarıyla.
Tabii, tabii.
Peki bir E F T seansı ne kadar sürüyor? Herkes E F T seansı alabilir mi?
Epilepsi, bipolar ve şizofren kişilik bozukluğu tanısı alanların haricinde herkes E F T seanslarından yararlanabiliyor.
Hı hı.
Bir E F T seansı da yaklaşık bir bir buçuk saat sürüyor.
Bir buçuk saat.
Bir buçuk, en fa-, en fazla bir buçuk saat sürer. Evet.
Peki hani, e, en uzun süren seansınız ne kadar oldu?
İki saati buldu. O da doğum hikayesi çalıştık biz.
Hı hı.
Ee, danışanlarla doğum hikayesi temizliği yapıyoruz. Ee, onlar yaklaşık iki saati bulabiliyor. Çünkü, e, hamilelik öncesi bir yıl, hamilelik süreci, doğum anı ve doğumdan sonraki bir yıllık süreci tek tek, e, duygus-, duygularını çalışıp anneyi, e, tertemiz bir doğum hikayesiyle bırakıyoruz.
Yok ettiniz. Hı hı. Öyle mi? Peki bu iki saat yeterli olabiliyor mu? Şimdi hani, e, daha uzun süre çalıştığınız danışanlarınız oldu mu? Çünkü hani iki saatte yapıyorsunuz, evet.
Hı hı.
Sonrası peki?
Tabii. Şöyle söyleyeyim, bu çalıştığımız konuya göre değişir.
Hı hı.
E, genelde tek seanslık çalışmalar, fobiler olabiliyor, öfke kontrolü olabiliyor, kaygı bozukluğu olabiliyor. Ama bir hastalık, bir kilo, bağımlılık gibi uzun çalışma isteyen, e, durumlarda bir E F T seansı yerine işte en az üç seans çalışmak gerekebiliyor.
Hı hı.
Ama bu maksimum. Yani ben şu anda ondan fazla seans almadım bir kişi için.
Hı.
Yani o en maksimum on seanstan sonra, e, danışan artık, e, hayatını sağlıklı bir şekilde devam ede-, ediyor. Buradaki, e, şey, e, ayrıntıyı vurgulamak istiyorum.
Hı hı.
E, bazen çünkü be-, fazla beklentiyle de gelebiliyor kişiler. Mesela buradaki sağlık vurgum aslında bizim enerji beden sağlığımız.
Hı.
Yani kişi, e, o hastalığa neden olan duygularını temizlemedikçe hastalığın iyileşmesi zaten mümkün olmuyor. Bizim burada yaptığımız şey duyguları iyileştirmek.
Hı.
Duygular iyileştikçe, enerji bedeni sağlığa kavuştukça fizik beden kendini iyileştirme potansiyelini açığa çıkartıyor. Yani biz aslında fizik bedene yardım ediyoruz. Biz başka hiçbir şey yapmıyoruz.
Dolayısıyla hani iyileşme dediğimiz şey kişinin tamamen şifaya açık olmasıyla ilgili bir durum.
Doğru. Şimdi vücudumuzda enerji sistemi var ve bu enerji sistemi ne zaman sorun haline geliyor, ne zaman tıkanıyor bunu bilmek gerekiyor. Bunun için de bir uzmandan yardım almak gerekiyor. Burada herhalde ifade edememek, edemeyen duygular, psikolojik sorunlar gibi, e, bu tür problemlerde, e, hani tabii psikologlar bir yerde devreye girebiliyor ama bir de E F T yöntemiyle de bunu çözebiliyoruz anladığım kadarıyla.
Tabii. Mesela kişi bu bir problem yaşadığını nereden anlıyor? Fizik beden uyarı veriyor. Mesela baş ağrıları, mide bulantıları, işte kas ağrıları, eklem ağrıları, sırt ağrıları, ağrıları gibi e, fizik bedenden gelen duyumları kişi fark ettiğinde bunun sadece fiziksel bir ağrı olmadığını artık anlıyor ve bunun sonrasında tabii ki bir uzman yardımıyla bu ağrıya neden olan duyguları bulup biz bunları şifalandırıyoruz.
Evet, baş ağrı, evet. Hı hı. Hı hı. Ee, siz uzman olarak aynı zamanda eğitimler veriyorsunuz.
Evet, evet.
Biraz bize bu süreçlerden bahseder misiniz? Eğitimleriniz nasıl oluyor?
Eğitimlerimiz temel ve uzmanlık eğitimi olmak üzere iki aşamalı eğitimler.
Hı hı.
Toplamda bir hafta süreyle eğitim alıyor kişiler. Önce temel eğitimle E F T ile ilgili temel kavramları öğreniyoruz. Sonrasında benim özellikle kendi eğitim alanında yapmaya çalıştığım bol uygulamalarla altı günlük bir uzmanlık yol, eğitimi yolculuğuna çıkmış oluyor kişi.
Hı hı. Hı hı.
Genelde eğitim, bana ben kendimi şifalandırmak istiyorum diyen e, ve bunu profesyonelce yapmak istiyorum diyen kişiler başvuruyorlar eğitimlere. Ve aynı zamanda bunu mesleki anlamda kendini e, alet çantasında bir teknik olarak kullanmak isteyen profesyoneller de geliyor.
Hı hı.
Yani hani ben E F T uzmanı olabilir miyim diyen herkes aslında E F T uzmanı olabilir. E, E F T'si
Bir E F T uzmanı olabilmek için ne kadar, e, eğitim görmek gerekiyor?
<laughs> Evet, normalde teknik olarak altı gün ama ben öğrencilerimle eğitimlerden sonra ay, ayda bir defa görüşmeler yapıyorum, bol uygulamalı çalışmalar yapıyoruz. Yani onların uzmanlığına katkıda bulunacak çalışmalara devam ediyoruz. Ve benim uzman öğrencilerime hep tavsiye ettiğim bir şey var. Bunu gözlemledikten sonra onların uzmanlığına, profesyonelliğine katkı sağlıyoruz aslında.
Hı hı.
Önce kendi hikayelerinizle çalışın. Yani iyi bir E F T uzmanı olmanın tek yolu kendi hikayelerine çalışmak. Kendini şifalandıran kişi başkalarına yardımcı olabilir. Evet, bu bir teknik ee, ve bu teknik okunduğunda ve öğrendiğinde uygulanabilir bir teknik ama etkili olabilmesi, karşı tarafa bir fayda sağlanabilmesi için kişinin önce kendi hikayelerini temizlemesi gerekiyor.
Çocukluk dönemine iniyor musunuz?
Hep oralardayız.
Değil mi?
<laughs> Hep oralardayız.
Oralardasınız. Siz aynı zamanda yurt dışında yaşıyorsunuz.
Evet.
Oradan, e, online seanslar da gerçekleştiriyorsunuz.
Evet.
Şimdi merak edecektir belki izleyenler de. Online seanslarda da aynı sonuçlar alınabiliyor mu?
Tabii ben başladığım günden itibaren hep online çalışıyorum aslında.
Hı hı.
Türkiye'ye geldiğim dönemlerde yüz yüze eğitimler ve seanslar yapıyorum. Biz enerjiyle çalıştığımız için danışana odaklanmak bu noktada yeterli oluyor. Danışan kendi vuruşlarını kendisi yapıyor. Ben de ekranın arkasından aynı vuruşları tekrar ediyorum ve biz bu şekilde çalışmalarımızı tamamlamış oluyoruz.
Evet. Ee, hangi alanlarda E F T seansından yararlanabiliriz?
Günlük hayatta karşılaştığımız her problem diyebilirim aslında özetle. Fobiler, kaygı bozukluğu, öfke kontrolü, depresyon, çocuklarla ilgili problemlerde, ikili ilişkilerde, anne, baba, eşle olan ilişkilerde, iş yaşamında, başarıyla ilgili sorunlarda, alerjik durumlarda, hastalıklarda, travmalarda, bu hayatımızda ihtiyacımız olan her alanda biz E F T ile çalışabiliyoruz.
Sizi en çok böyle derinden etkileyen bir danışanınız oldu mu?
Benim de aslında danışanlarla yaptığım her yolculuk çok kıymetli.
Hı hı.
Ama bazı danışanlarla yaptığım çalış, çalışma sonrasında e, o bilinçaltının gücünü, Allah'ın bizde görmek istediği aslında hani bir imtihan olarak baktığımızda görmek istediği imtihanı nasıl e, karşılıyoruz, onu nasıl e, sahip çıkıyoruz ve ondan nasıl özgürleşiyoruz.
Hı hı.
Bu yolculuğa baktığımızda en çok etkileyen hikayem var.
Hı hı.
İki tane görme engelli e, oğlu olan bir danışanım var.
Hı hı.
Sonradan öğrencim oldu. Anne çok azimliydi gerçekten ve bir buçuk yıl içerisinde çocuklarıyla yaptığı çalışmalar, beraber çalıştık zaten.
Hı hı.
E, otizmliydi bir tanesi. Otizm belirtilerinde azalma oldu. Görme problemlerinde iyileşmeler oldu. Bununla beraber işte yine kanserle ilgili çalışma yaptığımızda kanseri iyileşen ve hayatında kaldığı yerden devam eden danışanlarım oldu.
Hı hı.
Tabii bunları gördükçe e, şükürle e, yaklaşıyoruz e, ve aslında hiç olmaz dediğimiz, hani artık hani çaresi yok dediğimiz her şeyin sadece e, bir algı olduğunu deneyimledim danışanlarla yaptığım çalışmalarda.
Evet, evet. Hı hı.
Bu şekilde.
Çok güzel. Şimdi o kadar önemli bir şey söylediniz ki şimdi bu tür hastalığa sahip insanlar, yani bedensel ve ruhsal olarak bu, bu tür tekniklerle aslında yok edebiliyoruz. Hem de inanarak bunu yapıyoruz.
Hı.
Bence e, herkesin denemesi gerekiyor. Öyle düşünüyorum. Çünkü otizmden bahsettiniz.
Evet.
Bunu yok edebilmek mümkünmüş demek ki bu tekniklerle.
Şöyle söyleyebiliriz aslında, e, biz bunu, biz kişiyi aslında sağlıklı bir e, yaşama adapte etmeye çalışıyoruz. Burada e, yine aynı şeyi vurgulayacağım çünkü bazen beklenti farklı olabiliyor.
Hı hı.
Danışanın şifaya açık olması.
Açık olması. Az önce söylediğim inanarak yapması.
Ki, yani evet, inanarak yapması.
Evet.
Çünkü şu var, evet iyileşmek için geliyor.
Hı Hı.
Mesela üç, üç yıldır e, özellikle kilo ile ilgili çalışmalar yapıyorum. Binden fazla kadınla çalıştım. Herkes kilo vermek istiyor. Ama çalışmaya başlıyoruz. Orada açığa çıkan duygularla yüzleşmek herkes için kolay olmuyor.
Doğru.
Dolayısıyla hani ben bunu da denedim, bu da işe yaramadı dediğimiz noktada aslında dönüp içimize bakmamız gerekiyor. Ben gerçekten bununla yüzleşmeye hazır mıyım? Bunu gerçekten bırakmak istiyor muyum? Çünkü bazen ki bizim toplumumuzda buna çok fazla rastlıyoruz. Hastalıklardan ikincil kazançlarımız var. Alamadığımız sevgiyi, göremediğimiz değeri hasta olduğumuzda gördüğümüzde ne o hastalığı e, bırakmak istiyoruz. Aslında istiyormuş gibi yapıyoruz ama altta yatan o ilgiyi bırakamamak.
Hı hı. Biraz da korkular diyebiliriz belki.
Dolayısıyla tabii yani hani ve değişimden de korkuyoruz, doğru.
Hı hı.
Yani değiştik, verdik, kilo verdikten sonra beni ne bekliyor? Mesela iyileştikten sonra ne olacak? Bu değişim bizi korkutuyor aslında. Bunu da anlayışla karşılamak gerekiyor. Çünkü e, hazır olmadan herhangi bir iyileşme, hayatımızda ilerleme kaydedemeyiz biz. Dolayısıyla burada e, tekrar tekrar vurgulamak istediğim şey şu. Ne kadar kabuldeysek o kadar iyileşiyoruz.
Bunu kabul etmek gerekiyor. Yüzleşmek gerekiyor en önemlisi.
Evet. Hastalığı da kabul etmek gerekiyor. Bazen hastalıkla da savaşıyoruz. Otizmi kabul etmiyoruz, kanser olmayı kabul etmiyoruz, işte ya da problemimiz olduğunu da görmek istemiyoruz.
Doğru.
Bunu kabul etmeye başladığımızda aslında şifa akmaya başlıyor. Bunu çünkü fark etmeye başlıyoruz. İçe doğru dönmeye başlıyoruz.
Evet, doğru. Burada bu, şunu demek de mümkün. Bilinçaltıyla birlikte bu yolculuğu aslında, e, yapıyoruz, yolculuğa çıkıyoruz. Çünkü bilinçaltında temizlediğimiz noktada ve ona inandığımız noktada her şeyi yok etmek mümkün olabiliyor.
Tabii.
Her şey bilinçaltıyla başlıyor.
Tabii.
Başın ağrımadığı takdirde bilinçaltında onu işte başının ağrımasına yoğunlaştığımız zaman orada bir ağrı hissedebiliyoruz otomatik olarak.
Tabii.
Ve, e, söylediğiniz şey gerçekten çok önemli. E, bunu öncelikle inanarak ve buna hazır olmak gerekiyor.
Evet.
E, şimdi sonuç aldığınız, e, ne tür danışanlarınız var? Bir de bunlardan biraz bahsedin.
Şöyle söyleyebiliriz. Biz aslında her E F T seansından sonra mutlaka bir sonuç alırız.
Hı hı. Evet.
Çünkü e, çalıştığımız her konu e, o bilinçaltındaki o alanda temizlenmiş oluyor. Dolayısıyla e, danışan artık o çalışılan konuyu sıradan bir hikaye olarak hatırlamaya başlıyor.
Hı.
Yani en acı veren deneyimler bile bir E F T seansından sonra sıradan bir hikaye olarak hatırlanabiliyor. Burada e, bizim amacımız gelen hikayenin e, şifalanarak sonuçlanmasını sağlamak.
Çok teşekkür ediyorum. Çok kıymetli, değerli bilgiler verdiniz. Son olarak eklemek istedikleriniz var mı buradan izleyenlere? Neler söylemek istersiniz?
Ben şunu söylüyorum, gerçek iyileştirir diyorum ben. Gerçeği kabul etmeye başladığımızda bu gerçek hastalık da olabilir, hayatta bulunduğumuz konum da olabilir. Buna odaklandığımızda gerçek şifa başlar ve biz hayata e, duygularımızı kontrol ederek hayatımızı da kontrol etmeye başlarız.
Ve bir, bir tane hayatımız var. Bir daha bu dünyaya gelmeyeceğiz. O yüzden e, hastalıklarla, problemlerle şikayet etmek yerine sorumluluk alırsak bu hayatı biz güzelleştireceğiz. Dışarıdan mucize beklemeyeceğiz. Mucize biziz.
Evet ve yardım almaktan korkmamak gerekiyor.
Kesinlikle, kesinlikle.
Mutlaka bir yardım almak gerekiyor. Çok teşekkür ediyorum tekrardan Gülay Hanım. Ee, çok e, önemli bilgiler aktardınız.
Ben teşekkür ederim.
Umarım şimdi size ulaşmak isteyenler de Gülay Gecü olarak hanımefendiye ulaşabilirsiniz. Instagram adresinden. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ediyorum.